Herkese merhaba. Bugün çok ama çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Kader matrisi. Doğum tarihimizin aslında hayat yolculuğumuz hakkında neler fısıldadığını hiç merak ettiniz mi? Gelin birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünün. O basit görünen doğum tarihinizdeki rakamlar var ya, işte onların aslında tüm potansiyelinizin, tüm yeteneklerinizin gizli şifresini taşıdığını, bence inanılmaz büyüleyici bir fikir değil mi? İşte bugün bu gizemli haritanın, yani kader matrisinin kapısını hep birlikte aralayacağız. Peki nedir bu kader matrisi tam olarak? En basit haliyle kendimizi anlamamız için tasarlanmış bir tür navigasyon cihazı gibi düşünebilirsiniz. Mariana Atıl tarafından geliştirilmiş, kökleri Rus numerolojisine dayanan bir sistem bu. Ve yaptığı şey de şu: sayılar aracılığıyla hayat yolculuğumuzdaki o gizli kalmış ipuçlarını, o yol ayrımlarını bize göstermek. Hatta bu yaklaşımı o kadar güzel anlatan bir benzetme var ki, diyorlar ki kader matrisi bizim adeta DNA'mızın enerji kodudur. Vay be! Yani tıpkı genetik kodumuzun fiziksel özelliklerimizi belirlemesi gibi bu da kim olduğumuza, nereden gelip nereye gittiğimize dair en temel ruhsal bilgileri içinde saklıyor. Ve inanın bu analizin kapsadığı alanlar gerçekten çok geniş. Yani sadece ben kimim sorusunun cevabını vermiyor. Bakın, geçmiş yaşamlardan getirdiğimiz karmik dersler, eşsiz hayat amacımız, hatta atalarımızdan bize miras kalan yetenekler ve zorluklar, finansal potansiyelimiz, önümüzdeki engeller, ilişki dinamiklerimiz, yıllık enerji döngülerimiz. Kısacası hayatın neredeyse her katmanına dokunan böyle bütünsel bir harita sunuyor bize. Şimdi geldik işin en can alıcı, en merak edilen kısımlarından birine, karmik sayılar. Ne demek bu karmik sayılar? Aslında bunlar geçmiş yaşamlardan sırtımızda getirdiğimiz ve bu hayatta artık öğrenmemiz, çözmemiz gereken o çok önemli dersleri işaret ediyor. Evet, kader matrisinin temel taşlarından biri işte bu karmik borç dediğimiz kavram. Yani bunları şey gibi düşünün, geçmişte bir dersten kalmışız da bu hayatta o dersi tekrar alıp geçmemiz gerekiyor gibi. Yüzleşmemiz gereken sınavlar yani. Mesela en sık karşılaşılan 4 tane ana karmik borç sayısı var. Şöyle bir bakalım onlara. Mesela 13 numara. Bu sayı bize değişimi kucakla ve artık geçmişi bırak diyor. Sonra 14 var. Onun dersi de içsel dengeyi ve ölçülü olmayı bulmak. 16 ise biraz daha sert bir ders, bir çöküşten, bir yıkımdan sonra temelleri yeniden nasıl inşa edeceğini öğrenmek ve son olarak 19. Bu da diyor ki o içindeki özgüven eksikliğini aş ve gerçek benliğini korkusuzca ifade et.
Gelin bu 13 numarayı biraz daha açalım. Çünkü dersi gerçekten çok çarpıcı. Bırakma korkusu, değişimden korkmak ve artık bize hiç iyi gelmeyen o eski şeylere sıkı sıkıya tutunmak. Bunu daha iyi anlamak için gelin şöyle bir senaryo canlandıralım gözümüzde.
Diyelim ki size hiç iyi gelmeyen toksik bir ilişkiden yeni çıktınız. Tam böyle yaralarınızı sarmaya, iyileşmeye, önünüze bakmaya başlamışsınız.
Ve tam o sırada pat diye eski sevgiliniz size ulaşıyor, yeniden başlayalım diyor. İşte tam o anda bir seçimle yüz yüze kalıyorsunuz.
İşte 13 numaranın karmik borcu tam olarak bu an. Ve sistemin bu sayı için tavsiyesi o kadar net ve o kadar basit ki eskiye geri dönme, geleceğin ileride. Yani bu karmanın dersi o bildik, tanıdık ama zararlı döngüyü kırıp bilinmeze doğru adım atarak büyümeyi seçmek.
Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Kader matrisi demek sadece bu karmik borçlar demek değil. Hayır hayır. Bu işin sadece bir parçası. Aslında bu hayatın bütününü kapsayan çok daha geniş, çok daha kapsamlı bir rehber. Zaten matrisin asıl gücü de buradan geliyor bence. Sadece tek bir konuya odaklanmıyor, baksanıza. İlişkiler, kariyer ve para meseleleri, hayat amacımız, atalarımızdan gelen o gizli yetenekler, hatta sağlığımız ve çakralarımız. Hepsi ama hepsi bu bütünsel haritanın bir parçası.
Kısacası kader matrisini şöyle düşünelim. Elimizde bir pusula var. Bu pusula bize kesinlikle şu yoldan gideceksin demiyor. Ama ne yapıyor biliyor musunuz? Hayat yolculuğumuzda karşımıza çıkabilecek fırsatları, potansiyel zorlukları, olası patikaları önümüze seriyor. Yani bir nevi en doğru yönü kendimizin bulmasına yardım ediyor.
Peki tamam, tüm bu bilgiler harika da biz bunları günlük hayatta nasıl kullanacağız? İşin pratik tarafı ne? Gelin şimdi biraz da matrisin bu somut, pratik uygulamalarına bakalım.
Çünkü bu teorik bilgilerin hayattaki karşılıkları gerçekten çok somut. Mesela yeni bir iş kuruyorsunuz veya bir çocuğunuz oldu, ona güçlü bir isim seçmek istiyorsunuz. İşte burada bile devreye giriyor. Ya da kendiniz için en uygun kariyer yollarını mı merak ediyorsunuz? Veya bir ilişkinin uyumunu, dinamiklerini anlamak mı istiyorsunuz? Hayatınızdaki yıllık döngüleri nasıl daha iyi yönetebileceğinizi öğrenmek, bunların hepsi daha bilinçli ve kendimizle daha uyumlu seçimler yapmamızı sağlıyor.
Yani özetle bütün bu sistemin amacı bir fal bakmak, bir kehanette bulunmak falan değil. Asıl amaç öz farkındalığımızı artırmak, kendi içimizdeki o en yüksek potansiyeli ortaya çıkarmak için bir anahtar sunmak. Güçlü yönlerimizi, zayıf yönlerimizi, derslerimizi anladığımızda işte o zaman çok daha bilinçli, çok daha isabetli seçimler yapmaya başlıyoruz ve potansiyelimizi tam anlamıyla yaşıyoruz.
Ve sizi şöyle bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Düşünün ki kendi hayatınızın bu detaylı taslağını, bu haritasını elinize aldınız. Şöyle bir baktınız. İlk olarak nereyi merak ederdiniz? Finansal potansiyeliniz mi? İlişkilerdeki dinamikleriniz mi? Yoksa asıl hayat amacınız mı? Bu harita elinizde olsa keşfetmeye ilk nereden başlardınız? İşte bu soruyla bugünü noktalayalım.